Ben Ceren Damar. 1 Ocak 2019 tarihinde Hasan İsmail Hikmet tarafından önce bıçaklanarak daha sonrasında silahla vurularak öldürüldüm. Hepinize kızgınım.
Ben Emine Bulut. 18 Ağustos 2019 tarihinde eski eşim Fedai Varan tarafından kızımın gözleri önünde bıçaklanarak öldürüldüm. Hepinize kızgınım.
Ben Hatice Kurt. 27 Mart 2020'de eski eşim Ali Rıza Havuz tarafından sokak ortasında hepinizin gözleri önünde vurularak öldürüldüm. Hepinize ama hepinize kızgınım.
Ben Gamze Pala. 15 Nisan 2020 tarihinde Savaş Dalançıkar tarafından silahla vurulamayınca bıçaklanarak öldürüldüm. Adımı daha önce duymuş muydunuz? Duyanlarınız vardır elbet. Artık beni hepiniz tanıyorsunuz. Sizlerle çok başka şekillerde, başka yerlerde tanışabilirdik aslında ama bu şekilde değil. Ağlıyorsunuz değil mi hepiniz? Ama artık ben ağlamıyorum. Ben çok güçlüydüm aslında. Kendi ekmeğimi kazanırken, anneme bakarken, sokakta yürürken, arkadaşlarımla gülerken, hatta ölürken bile çok güçlüydüm. Ama sustum. Dün gece birileri uyurken, birileri eşinden şiddet görürken, birileri gece vardiyasında çalışırken, birileri kahve içerken ben sustum. Sanmayın suskunluğum her şeyin sonu demek. Hayır, asıl şimdi konuşacağım ben özgürce. Şiddet olmayan yerlerde konuşacağım. Annelerin vicdanlı evlat yetiştirdiği evlerde konuşacağım. Kadınların öldürülmediği sokaklarda konuşacağım. Siz sustu sanın. Ben kadının yaşadığı dünyada hep konuşacağım.